Ne olur kurtarın evladımı. Ne olur.
Tabii ya. Vallahi çeker misin bunu? Bir dakika. Benim bacım.
Kurban olurum.
Daha çıkartamadık abimi.
Ayakta kalacaksın, tamam mı?
Abimle yeğenimi daha çıkartamadık, uğraşıyoruz.
Kurban olurum.
Ne olur orada 5-6 kişi var, hepsi gencecik.
Yerlerine tabii bakılıyordur mutlaka ama
Aman gidip bakıp.
Şimdi geldik.
Şöyle.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
İyi ki varsınız.
Sizler de öyle. Geçmiş olsun. Başınız sağ olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Erdal Bey, bu bizim arama kurtarma ekibinden bir tim gibi bir ekip gelsin. Belediye başkanımızla beraber sağ olun, sağ olun. Geçmiş olsun. Gelsin bugün ama 2 saat içinde başkanımızla böyle hassasiyet gösterilen noktalara bir baksınlar. Kim gelmiş, gelmemiş, umut nedir, nasıl ilgilenilmiş, ilgilenmemiş bir başkanımız da bir gelsin, tamam mı?
Hoş geldiniz başkanım.
Sağ ol.
Abi bizim kimsemiz yok. Evimiz yıkıldı.
Sizin evsiz kalmamanız için kimsemiz yok derken kimin var burada senin? Annem var, kardeşlerim var. Tamam. Tamam, bu hepinizle ilgilenilecek. Kimse açta açıkta kalmaz, merak etmeyin. Tamam mı?
Geçmiş olsun.
Tamam kardeşim. Güzelim bak kardeşim, konuşacağız bunları. Sen kimsesiz ve sahipsiz kalmayacaksın, tamam mı? Bak biz varın, hepsini konuşacağız, hepsini. Onları dert etme.
Herkes, bak, son noktasına kadar hepsini yapacağız.
Sen şimdi çocuklarına sahip çık. Yemeğine, gıdana burada dikkat et. Bak bunların hepsini çözeceğiz, tamam mı?
Hayır, işte o yüzden zaten başkanı getirdik burada, tamam mı?
Şimdi onlara çalışıyoruz, tamam mı güzelim?
Benim 7 tane daha.
Hadi.
Buradan gelsin.
Hangi kurum? Ha, bizim oradan.
Anadolu yakası.
Ha, güzel.
Başkanım, bu bölgede 224 canlı çıkardık bir haftada. 55'te eksi aldık. Toplamda da 500'ü geçti İstanbul İtfaiyesi.
Evet.
Canlı çıkardım.
Sabah da dün de rapor dinledim.
Başkanım ben...
İyi ki varsınız.
Siz de öyle başkanım.
Sağ olun.
Başkanım sizin nezdinizde teşekkür ediyorum. Hakikaten gece gündüz çalıştılar.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Beraberdik tam öyle.
Hizmet etmek halka hizmet.
Evet sağ olsun. Orada özellikle o Armutlu Caddesi'nin orada.
Oturup dertleşeceğiz.
Burada bizim başkanım şeyimiz.
Kaymakamlığın bahçesinde karargahımız başkanım.
Çok iyi. Bir de yol üstünde de var bir yer galiba.
6-7 yerde
Diyorlar fay hattı kırılmadı. Yani öyle bir şey var mı? Hatay'da yerle bir olacakmış.
Yani şu anda yok. Şu anda öyle bir şey.
Korku üstünde.
Öyle bir şey yok
Şu anda öyle bir şey yok. Yani şu anda onu kimse söyleyemez yani garanti diye. Olacak olmayacak.
İşte her gün bir şey çıkıyor. Biz de yani panikliyoruz.
Onlara şu an duymayın.
Ruh halimiz çok değişti.
Çok memnun oldum arkadaşlar.
Biz de çok memnun olduk.
İyi ki varsınız. Konuşacağız beraber.
Sizin desteğiniz güçlendiriyor başkanım bizi.
Sağ ol. Beraberiz her zaman. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Sizden de razı olsun.
Sevgiler.
Abi biraz size
Yanınızdayız. Yanınızdayız. Yani tabii biz buradayız. Başkanımız burada, biz buradayız. Hiç yalnız bırakmayacağız yani.
Engelli kardeşim de sokakta kaldı.
Tamam, tamam. Yok, yok, hiç kimse sokakta kalmaz, merak etme.
Evimiz enkaz altında başkanım.
Tamam, tamam. Hiç. Her yönüyle, her devletimizin her kurumu bizler beraberiz.
İyi ki varsınız. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sizlerle beraberiz güzelim, tamam mı? Hadi Allah korusun sizi.
Elinize emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Dayanışmanın en güzel örneğini gösteriyorsunuz. Allah razı olsun herkesten, hepinizden, bütün ekiplerden. Arkadaşlarınıza bizden selam iletin. Elinize emeğinize sağlık.
Eline sağlık. Sağ ol.
Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar.
Eline sağlık. Sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Geçmiş olsun. Beraber. Çok çalışın. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Beraber ayağa kalkacağız. Ay kurban olurum sana. Sağ ol. Kurban olurum sana. Sağ ol. Hep beraber ayağa kalkacağız. Tamam mı güzel? Geçmiş olsun.
Olur.
Geçmiş olsun.
Tamam, bakacağım muhtarım.
Ayakta kal, güçlü ol. Tamam mı?
Şimdi bir toplantılardayız.
Gel, gördüm, gördüm, gördüm.
Ama ben sana döneceğim. Birazdan sonra ben sana
Sizi görmek güç verdi.
Gördüm. Sağ ol, ne mutlu bana. Gene buradayız, geleceğiz, gene geleceğiz. Gel fıstık, gel, gel, gel.
Hep gelin.
Hadi bakalım. Yanınızdayız, tamam mı? Hiç yalnız kalmayacaksınız. Hiç. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Şeref duyduk.
Hoş gelmişsin başkanım.
Sağ ol.
Merhaba.
Hoş gelmişsiniz.
Merhaba.
Merhaba. Geçmiş olsun. Buraya mı geçeceğiz?
Merhaba. Geçmiş olsun abi.
Başkanım oraya bir bakıp sağa dönelim hemen.
Hepimizi hep beraber, hep beraber. Başımız sağ olsun, geçmiş olsun ablacığım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sakin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Başkanım, Samandağ'da AFAD'la 120 tanesini de 150 tanesini de biz kurduğumuz bir çadır kenti teslim ettik. Biz de destek oluyoruz o alana. Dolayısıyla orada da bir çadır alanımız var. Deniz kenarında, stadyumun içinde. Bir kısmını AFAD kurdu, bir kısmını biz kurduk bunu.
Oraya yerleşim başladı mı?
Yerleşim başladı. Dün Vali Bey stadyumun içinde.
Neresi için? Kültür merkezi. Ha, stadyumu biliyorum.
Evet, stadyumun içinde.
Şu anda kültür merkezi de yapılıyor.
Evet, oraya da yapılıyor.
O bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ama çalışıyorlardır.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun. Kolay gelsin.
Başkanım,
Sağ ol, elinize sağlık.
merkeze kurduğumuz çadırlardan bir 15'e yakınını da buraya kurduk.
Size sağlık. Ayağınıza sağlık. Merhaba.
Dün depo alanı buradaydı. Vatandaşın kalmasıyla sıkışmasın diye orada bir arazi bulup oraya kaydırdık alanı. Kayıt alıyorlar şimdi vatandaşları yerleştirmek için.
Öyle mi?
Burada da belediyenin yemek ısıtması,
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
aydınlatması, jeneratörleri hepsinin içine elektrik verildi. Hepsi kalmaya hazırlandı.
Kolay gelsin.
Sıcak yemek de çıktı, şimdi verecek.
Ne güzel. Ne güzel. Tamam.
Burada
Başlıyorsunuz değil mi dağıtıma? Tamam. Hadi elinize sağlık.
bizim yoğun bakım ekipleriyle zabıta burayı koordine ediyor şu an.
Güzel olacağız değil mi? Aferin kızıma. Aferin kızıma. Güzel kızıma. Aferin, bir fıstık da burada.
Onlara güzel kitaplar yollayacağız yakın zamanda. Sağ ol yakışıklı.
Hoş geldiniz İnşallah her şey daha güzel olacak.
Sağ ol, sağ ol.
Çocuklara halk sütü sandığımız burada.
Çok iyi, çok iyi.
Hoş bulduk, sağ olun.
Eline sağlık, bravo. Nasılsınız? İyi görevler, kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi görevler. Sefa geldiniz. Başarılar.
Müdürü.
Nasılsınız?
Arkadaşlar tekrar elinize sağlık.
Emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi görevler. Kolay gelsin. İyi görevler dilerim. Sağ olun. Başarılar. Emeğinize sağlık.
Adres göndereceğim sana.
Emeğinize sağlık.
En iyi çalışan ekip Uşak ekibi.
Maşallah.
Bütün Samandağ halkı da gerçekten çok memnun, çok müteşekkir. İyi örgütlenmişler, iyi organize olmuşlar. En iyi organize olan.
Gurur duyuyoruz.
Sayın Başkanım, biz burada AFAD olarak, Uşak AFAD ve Düzce AFAD olarak pazartesi saat 22 sularında buraya girişimizi yaptık. Yine tabii Jandarma Genel Komutanımız, sahil işte güvenliklerimiz, yine işte yani polis arama kurtarmalarımızla birlikte geldik. Sayın Başkanımızla da zaten salı sabahında toplantı yapmıştık. Gece saatlerine direkt yani ilçeye giriş yaptığımızda canlı belirtisi olan yani ses gelen enkazlarda çalışmalarımızı yaptık. Daha sonra da Uşak İl Müdürümüz koordinesinde şehrimize sektörlemeleri yaparak şehrimizi ikiye bölerek Atatürk Caddesi'nden direkt burada çalışmalarımız devam ediyor. Karakolumuzun buraya direkt karargahı yerleştirdik. Uşak itfaiyemiz, Uşak şefimiz direkt buradalar. Ben de şahsım Düzce AFAD olarak Shell bölgesinde direkt konuşlandık. Buradaki personellerin sevk idaresiyle birlikte şu an çalışma yapmış olduğumuz enkaz sayımız 6.
Kalan.
Sadece Sayın Başkanım hani direkt net bilgi verir. Simge Market'in bulunmuş olduğu bir binamız var. Onu da Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza dün gece saatlerinde keşfinde yaptık. Acil yıkılacak olarak yıkıp binada bir kayma var. Yan tarafında 3 tane cenazemiz var. Direkt onları alabilmemiz için binayı yıktıracağız. Bugün de ilgili bütün yıkım ekiplerimiz bölgemize şu an intikal halindeler. Yani büyük makineler gerekiyor. Yani şu an ilçemizin en büyük binalarından bir tanesi.
Gemide istedik bir tane makas.
Gemide geliyor.
Sahil
Onu yaptıktan sonra yani bugün eğer ki hiçbir enkazda çalışmamız bitmese dahi o binayı yıkınca 7 tane enkazımızda çalışmalarımızı yapacağız.
Onlar evet. Bugün çoğu bitecek, evet.
Tabii ki hani inşallah canlılarımıza ulaşırız.
İnşallah.
Ama şu an ayrıyetten de geniş alan taramalarını yapıyoruz.
Hala umudumuz var ama. Hala şu an aramamız var.
Sayın Başkanımız zaten direkt muhtarlarımızla da iletişim halindeler.
Çok
Muhtarlarımızdan, vatandaşlarımızdan bilgileri direkt geçiyorlar bizlere. Direkt alanımızı tarıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah en kısa sürede bitireceğiz.
çok inşallah. Millet size minnettar. Elinize sağlık.
Çok önemli bir
Biz de sizden
Çok önemli bir sorumluluk.
çalışma yaptınız. Elinize sağlık.
şahsım adına bir ricada bulunuyorum.
Tabii ki.
Baz istasyonu sayımızı acilen çoğaltmamız gerekiyor.
Evet, evet.
İletişim yok, enerji yok.
İletişim sorunu, evet, onu
Şimdi yolda onu söyledi,
Burada
söyledim yani, biz hep
duyuracağım ben de.
Maalesef iletişim
yaşıyoruz bu sorunu maalesef.
Evet, evet.
kuramayınca kopukluk oluyor başkanım.
Yani iletişim konusunda çok, ben de
Maalesef.
Yani
ikinci günü buradaydım. Salı, çarşamba.
Sayın Başkanım şöyle bir durum oldu. Biz
Genelde yani buradan bütün deprem hattı boyunca gittik. Genelde o sorunu 2 gün boyunca yaşadık.
şunu da atlamadan söyleyeyim.
Bizim hala devam ediyor.
Atatürk Caddesi'ndeki en büyük şu an 3 tane enkazımızda da sizlerin yani İBB'nin personelleri çalışıyor.
Evet.
Güzel.
Onlar zaten direkt enkazları aldılar koordineli bir şekilde.
Zaten beraberler orada.
Bizler onu
Beraberiz ya.
Dün enteresan bir olay yaşanmış.
diyorum yani.
Bizim mobil istasyon gidince afet başında bekleyen bir nişanlısı diyeyim. Mobil istasyon gidip çalışmaya başlayınca bir şey takır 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 enkazdan mesajlar, mesela daha önce atılmış mesajlar düştü.
Evet.
Canlı olduğu anlaşıldı ve kurtuldu bir tane kişi öyle. Yani yani
İletişim önemli.
Bir can, bir can bizim için çok önemli.
çok. Yani ama o işte o iletişim olamaması ya bu çok konuşulacak bir konu olacak.
Evet, elimizi ayağımızı bağlıyor başkanım.
Yani bu özellikle verici istasyonlar çok konuşulacak bir konu olacak.
Ya.
Daha iyi günlerde buluşacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Başınız sağ olsun. İyi ki bizim aklımız, gözümüz, işimiz, elimiz burada yani.
Başkanım ayağınıza sağlık.
Sağ ol. Sağ ol.